Sevgi dolar yürekler, sevgi dolar yürekler. Laleler, laleler, menekşeler, menekşeler, mis kokar karanfiller. La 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 la. Laleler, laleler, menekşeler, menekşeler, mis kokar karanfiller. Sevgi dolar yürekler, sevgi dolar yürekler.
Sakin. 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 Hey Ayşe kız!
Yine mi geldiniz?
Geldim. Bu bahçeyi bana satıncaya kadar her gün geleceğim. <laughs>
İyi de size daha önce söyledim. Bu bahçeyi ne size ne de bir başkasına satmayacağım.
Ben de sana kaç kez söyledim. Bu bahçe benim olacak. Benim olacak.
İyi de bu bahçe dışında kalan her yer zaten sizin. Yetmez mi?
Yetmez. Her yer benim. Her şey benim olmalı. Bu kuruyasıca bahçe benim malımın mülkümün ortasında kara bir diken gibi duruyor. Sen satsan da satmasan da elbet bir gün elinden alacağım. Refleksleri biraz zayıf ama.
Öfkeyle kalkan zararla oturur.
Dur! Zamansız kişniyen hayvan, dur! Gösteririm ben sana deli gibi koşmak neymiş. Dur! Ah! Demek başıma pislersin ha. Gösteririm ben sana. Gel buraya. Uçmak yok öyle bedava. Benimdir uçtuğum hava. Gel buraya. Gel, her yer benim. Her şey benim. Kaçmaz. Nereye gitti o?
Tavşanım, bir çıkış yolu bulmalıyız. Bir şey yapıp Kara Sevgi'yi bu kararından vazgeçirmeliyiz.